Merhaba sevgili Başaklar. Kova burcunda doğacak yeni ay iş, hizmet ve çalışma hayatınızda yeni imkanlar karşınıza çıkarabilir. Günlük rutinleriniz ve alışkanlıklarınızı düzenleyebilir. Aileniz ve çevrenizden önemli yardımlar alabilirsiniz. Bugün 20 Ocak 2015 Salı Mars günündeyiz. Oğlak burcunda ilerleyen ay sabah ve öğle saatlerinde boşlukta olacak. Ciddi ve karamsar enerjiler endişe ve huzursuzluk verebilir. Balık burcunda ilerleyen Mars ve Neptün birleşecek. İçe dönük enerjiler, duygusal kırgınlıklar ve hayal kırıklıkları ortaya çıkarabilir. Sabah ve öğle saatlerinde melankolik duygularla geçmiş konulara yoğunlaşabiliriz. Güneş bugün Kova burcuna geçecek. Sosyal ve toplumsal kavramlar önümüzdeki dönemde daha dikkat çekici hale gelebilir. Öğleden sonra 15'te Ay Kova burcuna geçecek ve 15-14'te Kova burcunda yeni ay doğacak. Yeni ayın taze enerjileriyle geleceğimizle ilgili hedeflerimize ve ideallerimize yoğunlaşabiliriz. Arkadaşlıklar ve grup çalışmaları öne çıkarken yeni girişimler konusunda daha hevesli davranabiliriz. Taşırken ikinci yarısı.